Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Eylül'de DeathKO yeni sunucusunu açıyor. Sunucunun adı Vision sunucusu. Ee, bu sunucuda neler bizi bekliyor bir bakalım. DeathKO ailesi e, V yirmi dört X olarak açılacak sunucu. Güzel P K odaklı e, bir kazanç sistemi bizi bekliyor burada. Paradox sunucusunda, yani bir önceki sunucuda beş milyon T L ödül dağıtılmış. Yeni sunucudaki hedef altı milyon T L'lik bir ödül havuzu olacak burada. Ee, <clears throat> yirmi altı Eylül'de official olarak açılacak. Akademiler olacakmış. Ee, Mele, Mage, Asas ve Rogue sekiz versus sekiz turnuvaları olacak. Ya, maç başı mağlubiyet iki bin T L. Yani burada, e, turnuvada yenesek bile para kazanacağız. Güzel bir şekilde düşünülmüş. Açılacak olan diğer akademi serverlar serverın gidişatına göre duyurulacaktır. Akademilerin olması da bir heyecanlandırmıyor değil bize. Akademi tarihleri, e, yüksek ihtimal yani sunucunun durumuna göre gidilecektir. Zaten burada da o şekilde yazmışlar. Seçler bu şekilde oluyor. Toplam ödüller, okçu, asas, mele, mage, karışık turnuvaların ödüllerini yazmışlar burada. Birinci olana toplam iki yüz bin T L ödül. Evet. Etkinlik takvimleri. Pazartesi günü Random Map artı C R Santa Event gece iki, e, saat C R, Mob C R'si, Medium C R, B D V Chaos, iki buçuk saat C R, B D V tekrardan, Raid Mountain, e, Morning C R, Exp Event yüzde on beş bir saat için. Ve bu, e, her gün var anladığım kadarıyla. E, D C Premium C R, C Z Bowl Boss Spawn, Random Map artı C R, Chaos, B D V, bir buçuk saat C R. Yani etkinlik listesini görüyorsunuz. Her saat neredeyse bir etkinlik var. Yani dolu dolu bir server bizi bekliyor burada. Ee, farklı günlerde farklı C R'ler var mı bakıyorum. Genelde hep aynı etkinlikler ve, e, dolu dolu geçen bir etkinlikler olacak bizim için.
Vision hakkında bilgiler. Yepyeni güncellemeler ile sizinleyiz. Parşömen sisteminde yeni sezon sistemi ezberleri bozan ve tabuları yıkan, çalışmaya çalış, e, çalınmaya çalışılan fakat çalınamayan parşömen sistemini yeniledik. Parşömenlerin upgrade seviyeleri arttıkça stokçuluğun önüne geçmek için geliştirildi. Örneğin sezon sisteminde başlangıçta sezon bir parşömenleri level üçe kadar yükseltilebilir. Level dört parşömen açıldığında sezon iki parşömenleri aktif olur ve sezon birde kalan parşömenler seviye dörde yükseltilemez. Evet, stokçuluğu engellemek için yapılmış bir adım ve gerçekten çok mantıklı düşünülmüş. Ee, DeathKO harflerinden oluşan sistem geliştirildi. Eventların daha değerli olması için her güne özel açılan eventlardan elde edilir. Ee, bu yukarıda gösterilen eventlardan sanırım bu Lunar var vesaire gibi etkinliklerde bu harfler bizlere düşecektir. Bunları birleştirdikten sonra da, e, güzel bir drop elde edeceğiz sanırım. Her birinin farklı bir hikayesi vardır. Solo oyuncuların daima yanında. Solo oyuncularımız için C Z'deki manuel select moblardan çıkan ve içinde normal M S'ye kıyasla daha çok, e, çok daha fazla drop bulunan sistemimizde C Z'deki anti A F K slotlarda sizlere ayrı bir farm deneyimi sunuyoruz. E, bu grup yani ekip olarak başlayamayan oyuncular için gerçekten çok büyük bir avantaj. Hem manuel select mob hem de, e, normal M S'ye kıyasla daha fazla drop olan bir şey. Solo oyuncuları gerçekten korumak için yapılmış bir adım. Başlangıçta itemlerinize özel olarak getirdiğimiz Weapon Select sistemini özel olarak ayarlanmış ve aynı damage'i içeren yüz elli adet iç item bulunur. Bu da biraz nostaljik bir şey olmuş bizim için. Ee, başlangıçta herkes istediği itemi alıp başlayabilecek. Ya bir damage farkı, bir herhangi bir fark olmadığı için hiçbir şey fark etmeyecek. Yani ekstra bir avantaj sağlamayacak bize. I P limiti, e, sanırım tek I P'den dokuz char girilebiliyor. Bu dokuz char'ın iki tanesi premiumsuz, yedi tanesi pireli olabiliyor. E, sanal P C'den girişe izin verilmemektedir. Acme tarafından engellenmiş bu zaten. Yeni fragment ve gem sistemini birleştirme ve yükseltme güncellemeleri ile uzun süre boyunca değerli kalmasını sağlayacağız. Master açma, evet bu, e, oyuncuların çok merak ettiği bir şey. Nasıl açıldığı. Herhangi bir job'un master'ını açabilmek için C Z'de elli kill artı bir adet Bowl Soldier görevini tamamlanması veya, e, on milyon M yani on M karşılığında Sundries'ten master açma itemi alınabiliyormuş. E, Colony Zone bölgesindeki troll hariç tüm slotlara field boss sistemi entegre edilmiştir. Bu bosslar bulundukları slotta her dört saatte bir ortaya çıkar. Ee, yanındaki yaratıkların droplarını içerir ve dört kat X P oranı sağlamaktadır. Yani bu da X P kasan arkadaşlar için, e, bayağı hızlandıracak onları. Gayet güzel düşünülmüş bir şey.
Evet, parşömen sistemi. Bir seviye parşöment, iki seviye, üç seviye parşömentler. Ee, bir seviyeyi yükseltmek için yine on tane parşöment gerekiyor ikinci seviyeyi almak için. Droplar tier altı, tier yedi, tier sekiz drop atıyor bunlar. Gayet güzel. Yani parşömentler bayağı değerli olacaktır burada. Ee, tier ikiye, e, parşöment ikiye geldiğimizde yine tier yedi, sekiz, dokuz, parşöment üçte tier sekiz, dokuz, on seviye e, item atacak. Yine aynı şekilde pus itemleri hepsinde standart. Yani bu parşömenler bayağı değerli olacak gibi gözüküyor. Sizler için birbirinden farklı haritalar hazırladık. Bu mapler sadece event açmak için değildir. Her birinin kendi hikayesi, özel C R'si, P K'nın sıkışmasını engellemek ve hızını artırmak için teleport destekleriyle sizleri bekliyoruz. Ee, burada şeyleri görüyorsunuz, teleport noktalarını. Farklı üç tane noktaya atlanabiliyor. Ee, evet, bu haritamız hangisiydi? Empire Delos haritası. Gayet geniş, güzel bir harita olarak gözüküyor. Yine harita içerisinde işte Inostes, Sundries gibi N P C'ler var. E, belli haritalarda tüm partinizle birlikte random konumlara ışınlanma özelliği aktif. Random konum olması daha güzel olmuş, daha bir hoş olmuş. Ayrıca partiyi de atlatma seçeneğimiz var sanırım burada. Partiyle beraber de atlayabiliyoruz. Evet, DeathKO harflerinden bahsetmiştik yukarıda. Ee, bu etkinliklerden düşüyor diye. Sanırım şuradaki moblara kestiğimiz zaman bu harfleri alabiliyoruz. Ve ayrıca moblardan üç yüz elli K C'de düşebiliyor. Bu harfleri de, e, tüm yani DeathKO harflerinin hepsini tamamladıktan sonra bunları kırabiliyoruz. Cold War haritası burada gördüğünüz, yine Snake Queen boss'u var. E, random boss, e, drop atan bir boss. Old C Z var map'i. Ronarkland Base map'i. Evet, DeathKO'da H harfi mesela Ronarkland Base haritasından atıyormuş. Bunu baktığımız zaman merkezinde bir monument, buz ve ateş meleklerini çağırma gücüne sahiptir. Lufersen ve Elmorad Castle'dan gelen bu melekler savaşların yolunu kesmek ve H harfini korumak için ortaya çıkar. H harfi kayıp yedi parçadan biridir. Hepsini bir araya getirebilen kişi DeathKO'nun gücüne erişebilir. Tüm harfleri toplayarak Shozin'e teslim etmelisin. Evet, yani bu harfler de eminim ki çok değerli olacaktır. Old Maradon Event. Evet, eskilerin gözü yaşlı. Eski Maradon.
Ee, Blade var, Matruşka ve Harp Drop sistemi. Bu alanda her matruşka sürprizlerle dolu olduğu gibi canavarların üzerinde yazan harflerle ödül olarak düşer. Harflerle kazanç sağlamak hem eğlenceli hem stratejik bir deneyim sunuyor. Ee, oyun dünyasında yeni bir heyecan sizi bekliyor demiş. Ee, bu bossların bazıları random olarak atıyor, bazıları random atmıyor. Bunda no random olarak vermiş. Sanırım e, en yüksek damage'i vuran kişi ya da parti e, bu mobun drop'unu alıyor. Gördüğünüz gibi zaten birden fazla birçok e, boss var ve bu bossların sanırım sadece bir tanesi no random, geri kalanı random şeklinde devam ediyor. Piyana var. E, B D V var. B D V haritası. Chaos var. Great Mountain. Benim herkesin çok sevdiği etkinliklerden birisidir. Solo Deathmatch yeni etkinlik. E, oyun dünyasına damga vuran bu heyecan dolu etkinlik bireysel yeteneklerinizi sergileyebileceğiniz eşsiz bir arenadır. Bu özgün fikir başkaları tarafından kopyalanmaya çalışsa da orijinali e, sadece burada. Solo Deathmatch yalnızca DeathKO Vision farkıyla deneyimlenir. Yeni N P C Death Teleport artık e, slotların boşluğuna göre istediğinizde kolayca ışınlanabilir. Işınlanmak için sadece yüz K coin gerekmektedir. Bu yenilikle harita üzerindeki boş slotlara kısa sürede ve kolayca ulaşabilirsiniz. Yani e, farm attırmayı da çok kolaylaştırmışlar burada. Yani kullanıcı, e, oyuncuyu düşünen bir sistem getirmişler. Boş olan bir slot varsa burada gördüğünüz mesela A P slotları boş. A P'ye buradan tıklayıp hemen ışınlanıp e, farm atabilirsiniz orada. C Z Town Gate, Eslant ve Lunar Valley teleportları eklendi. Evet, C Z'den de Eslant'ta e, ve Lunar Valley'e çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde geçiyoruz. Yeni scroll sistemi artık burada. E, onlu, yirmili, otuzlu seçeneklerle alabileceğimiz scroll'lar mevcutmuş. Ee, başlangıca özel Kamp ikide sağ N P limiti kaldırılmış. Sağ üç, e, Kamp üç N P limiti de e, çok düşük olarak belirlenmiş başlangıca özel. Bu belli bir zaman sonra artılacaktır diye düşünüyorum. <clears throat> Otomute sisteminde on saniyede beş defa shutdown yazınca beş dakika mute atma sistemindeki sınır yediye yükseltildi. Ee, Bow Soldier sistemi yapıldı. Bow Soldier ile Bow Soldier sırayla respawn olur ve kesince etrafında kendisinden üç adet daha respawn eder ve kur-, e, bulunduğu bölgenin diğer tarafında bulunan kısmında tekrar doğar. C R'lerde kullanılacaktır demişler. E, yetmiş seksen quest mobları C Z'ye aktarılmış. Bu da, e, P K'yı canlandıracak bir şey. Eslant yetmiş quest N P C yanına C Z ışınlanma N P C'si eklenmiş. yetmiş quest, e, yetmiş seksen quest moblara bir kez vurunca saymaktadır. E, bu sistem gerçekten çok güzel düşünülmüş. Hani Eslant'a gidip görevi alıp, e, direkt C Z'ye ışınlanabileceğiniz bir N P C koyulup, e, moblara da son vuruş yapmaktan ziyade herkes, e, vuran herkes mob'dan, e, görev olarak faydalanıyor. Yani solo oyuncuyu da yine korumuşlar. Rebirth sistemi level, e, beşe kadar, e, artı yedi artı sekiz no rep chitin shell crosslar exchange'de, e, kullanılıyor. E, yani yüz K C karşılığında stat değişimi yapabiliyoruz bunlarda gördüğünüz gibi. Mesela Warrior, e, bir chitin shell, e, on iki H P veriyor ama bunu yüz K C ile S T R'ye çevirebiliyoruz. E, Rogue'ler işte Dex'e çevirebiliyor, Warrior'lar S T R'ye çeviriyor, Mage'ler H P'ye, Priest'ler H P veya S T R'ye çevirebiliyor. B P Priest'ler için, e, S T R'den H P'ye çevirme iki yüz elli K C olarak belirlenmiş. E, on altı saatte bir yenilenen ve sınırsız yapabileceğiniz görevler DeathKO'daymış. Görev türleri, e, solo görevler. Gerçekten DeathKO, e, solo oyuncuyu koruyan bir sistem yapmış ve solo oyuncular için çok güzel olmuş bu. Ee, bireysel olarak kolayca kesebileceğiniz yaratıklarla kolayca satılabilen K C görevlerini yapabilirsiniz. Sanırım bu, e, görevleri bitirince K C veriyor bize. Parti görevleri yine Boro Balrog gibi görevler. Oyuna her gün giriş yap, ödülünü kap. Ücretsiz günlük ödüller sizi bekliyor. Yani her gün giriş yaparsanız şu tablodaki günlük olarak ödülleri alabiliyorsunuz. İşte on ilk gün, e, var flash, ikinci gün de farklı itemler, üçüncü gün farklı, dördüncü gün her gün farklı bir item veriyor. Ee, K C veya A B ile pazara konulacak itemler. Yani biz pazara item koyarken sadece oyundaki coin değil, e, K C ve A B ile de pazara itemler koyabiliyoruz. Ee, bunların listesi aşağıdadır, onu göstereceğim size. Yani, e, forumda olduğunu yazmışlar. Random bahçe mobu yapıldı. C Z Bowl'da sabit yerlerde yirmi otuz saniye aralığında doğar. Yine, e, manuel select random bir bahçe mobu. Buna vuran herkese şansına bağlı olarak drop atıyor. Yani bir kişiye ama random olarak atıyor. Yine, e, ekiple parti kurup, e, bahçe farmı yapamayan insanlar için düşünülmüş bir sistem.
Monster Summon Staff eklenmiş DeathKO'ya. Dropları düzenlenmiş ayrıyeten. yüzde elli oranla Monster Staff'tan çıkan bosslara üç yüz elli K C drop'u eklenmiş. Moradon'da kullanımı kapatılmış bunun. Evet, mesela bir Shaula atmış, içinden çıkan drop oranları bu şekilde. Hava durumlarına göre saat değişikliği yapılmış. Güzel, hoş düşünülmüş bir jest. E, Trend ve Ancient'ten çıkan Weapon ve Armor Attack S C fiyatı düşük olan ile değiştirildi. E, Frag Unique Boss e, Box iki M kırma ücreti eklenmiş. Gem Accessory Box iki M kırma ücreti. Gem Weapon Box bir M kırma ücreti eklenmiş. Moradon'da hasat vakti topla elmalarını al ödüllerini. E, işte Moradon'da level alırken e, kestiğimiz moblardan gelen elmalarla görevleri yapabiliyoruz. Elmalar yüzde otuz beş olarak Moradon moblarından bir saatlik süreli olarak çıkarlar. Her görev açıldığında üç defa yapılabilir. Görev bir level otuz beş level arası kullanıcılar içindir. sıfır tane elma toplayınca üç ödül verir. sıfır tane elmayı üstünden alır demişler. Ee, Eslant'ın gizli üzümleri, lezzetli bir macera. Ödüller. Random coin, e, random X P, random item gruptan bir adet rastgele. Grup içindeki itemler: kırmızı kutu, yeşil kutu, üç adet black gem, üç adet green gem, iki adet blue gem, üç adet Fragment of Rage, üç adet Fragment of Arrogance, üç adet Random Flash, üç x T S, üç x kırk seksen level arası basılan üç x X S C. Güzel, X S C'ler oyunun başlangıcında çok işimize yarayacaktır. Klan seviyesi N P gereksinimleri. Pelerinlerin bonusları Accredited Knights beş. Isilyon'dan sonra başlangıç. Pelerin bonusu yok. Ee, burada farklı N P'ler için verilen e, bonusları görüyorsunuz. Yani Royal Knight iki, Royal Knight bir olduğunda iki yüz S P, üç yüz M P, yüzde üç A P, elli def, yüzde otuz X P artı beş N P gibi bonuslar bizi bekliyor. dört K client güncellemesi. dört K H D güncellemeler gerçekten çok güzel gözüküyor. Görüntüler çok hoş. Evet, zaten burada da eski ve yeni farkını görüyorsunuz. Yani obje netleştirme ve H D görüntüsü de yapılmış, güncellemesi yapılmış. Gayet hoş gözüküyor. Skill efekt netleştirme ve H D işlemi yapıldı. Yine skill efektlerini de görüyorsunuz. Gayet hoş gözüküyor. Clan Boss Zone, e, boss odasına giriş bileti Clan Boss Zone. E, C Z Bowl'daki Vision yaratığından düşmektedir. sekiz saatte bir respawn olur. Clan Boss Zone'daki e, bosslar.
Girişimizi bu şekilde e, Diana N P C'sinden yapıyoruz. Ödüllü turnuvalar sekiz versus sekiz büyük turnuva ödülü. Ee, yine dört milyon T L'lik bir turnuva olacak. Ee, ilerleyen zamanlarda turnuva tarihi de açıklanacaktır. Evet, zaten e, turnuva tarihi belirlenmedi olarak yazılmış. Upgrade ödülleri olacakmış. Upgrade yapan kazanıyor. Ee, C S V ödül havuzu bir nokta dört milyon T L. seksen üç level up ödülleri. Ee, ilk seksen üç olanlar kazanır. Sanırım ilk seksen üç olanlara da bir ödüller bekliyor. Güzel bir ödül. Ee, DeathKO biliyorsunuz N P alımı yapıyor. Yani oyundan P K atıp bile farm atabiliyorsunuz. Yani N P kasıp bile farm atabiliyorsunuz. Ee, çok güzel bir server bizi bekliyor. yirmi altı Eylül'de görüşmek üzere.